Aşkım. Bir tanem. Bak ben buradayım. Hadi beni duyuyorsan elimi bir sık Kerim. Hadi. Aşkım. O güzel gözlerini bana bir kere göster. Hadi ne olursun bir kerecik göreyim, aç gözlerini Kerim. Ne olursun. Sen benim bir tanemsin. Ben senin o gözlerine kurban olurum. Sen benim her şeyimsin.
Hülya.
Aşkım. Sakın korkma, tamam mı? Her şey geçti, her şey geçti bak. Ben yanındayım. Hepimiz senin yanındayız.
Babam. Babam öldü Hülya.
Hayır. Hayır bir tanem, olur mu hiç öyle şey? Bak, bak burada baba. Seni bekliyor.
Ama
O pislik sana yalan söylemiş. Ama kurtulduk artık, bitti. Filiz bu sefer gerçekten öldürdü onu. Ama az kalsın seni kaybediyorduk Kerim. Dalağından vurmuş seni. Sonra şey yaptılar. Lapaskop, öyle bir şey. Öyle bir şeyle aldılar. O kurşunu oradan böyle hemen aldılar. Ama ucu ucuna yani, görsen Allah korusun ya. Biz içeride neler yaşadık biliyor musun sen? Uyanacak mısın, uyanmayacak mısın? Sana bir şey olacak mı, olmayacak mı? O kadar korktum.
Şimdilik yormayalım.
Tamam.
Hülya.
Söyle bir tanem.
Ben iyi miyim?
İyisin. Tabii ki iyisin. Yemin ediyorum iyisin. Hiçbir şeyin yok biliyor musun? Çok çok iyisin aşkım. Bak sen bir iyileş. Buradan bir çıkalım. Bir daha seni asla üzmeyeceğim. Biz bir daha asla ayrılmayacağız. Seni çok mutlu edeceğim. Yemin ediyorum, söz veriyorum. Hiçbir şey yapmayacağım. Hiç üzmeyeceğim seni.
Hülya,
Aşkım.
Ben öldüm de cennete mi geldim?
<laughs> Öldün az evvel. Ben de acımdan dayanamadım. Kendimi kestim. Direkt arkana geldim. Ben de hurinim.
Tek sen misin? Yani huri olarak.
Şimdilik maalesef. Ama sana bir tane çakınca 8 huri gelecek. 8'i de ben olacağım. Yine çok üzüleceksin Kerimcim. Sonra da senin şu yaşam üniteni kesince orada anlayacaksın. Cennette miyim, cehennemde miyim?
Boş laf bunlar, boş. Başımda nasıl ağladığını biliyorum.
Hı. Ağladım biraz evet. Ama olsun. Sen sadece iyileş, tamam mı? Dışarıdakilere müjdeni vereyim. Sana neler olduğunu anlatayım, tamam mı? Sonra da Mehmet'e gideyim. Çok özledim oğlumu, o da çok korktu. Senin derdine daldım. Oğluma doya doya sarılamadım bile.
Herkes yerini bilecek. Bir numara kim, iki numara kim? Değil mi?
Sen iyisin ya. Vallahi bravo. Hiçbir şey olmamış. O kadar gittin geldin ama aynı Kerim olarak aramıza dönmüşsün. Bravo. Ben de dalak gidince şey sandım.
Dalağım alındı benim.
Başka şeylerini de aldılar aşkım. Ama sakın üzülme. Ben senin karın olarak, senin aşığın olarak seni her zaman seveceğim bir tanem.